Bir dakikada Old Market Simulator. Adından da anlayacağınız üzere bu oyun bir market işletme simülasyonu. Ancak sadece mal alıp satmakla iş bitmiyor. Oyunda tarımdan balıkçılığa, kasayla ilgilenmekten yerleri süpürmeye her şeyle siz ilgileniyorsunuz. Başta biraz zahmetli gelse de yeni aldığınız tezgahları marketinize yerleştirmek veya malları bu tezgahlara dizmek oldukça keyifli. Oyun arkadaşlarınızla da oynamanız mümkün. Ama tek oyuncular için de ilerleyen zamanlarda yanınıza çalışacak elemanlar alabiliyorsunuz. Bu sayede iş yükünüz oldukça hafifliyor. Gelelim artılara. Birincisi oyunun sanat tarzı. Ben şahsen oyunun görünüşüne bayıldım. Size hem o eski kasaba havasını veriyor hem de gözlerinizi yormuyor. İkincisi güncellemeler. Oyunun yapımcıları sürekli yeni içerik getiriyor ve bu da oynanışı daha da keyifli yapıyor. Üçüncüsü kolaylık. Özellikle yorucu bir gün ardından kafa dağıtmak isteyenler için süper bir oyun çünkü sizi hiç yormuyor. Eksilere gelmeden bu oyunu neden oynamak istediğini yorumlara yazan 10 şanslı kişiye bu oyunun bir Steam anahtarını göndereceğimi hatırlatmak isterim. Gelelim eksilere. Bence oyunun bir tek eksisi var. Bu da bazı mekanikleri öğrenmek için kendinizin çaba sarf etmesi gerekmesi. Örneğin oyunda ürünlerin fiyatları değişebiliyor ama oyun bunun sebebini size anlatmıyor. Özetle benim Old Market Simulator'a puanım 8. Gayet güzel bir simülasyon oyunu ve yapmak istediği şeyi bence başaran bir oyun. Özellikle kafa dağıtmalık oyun arayan kişilere mutlaka tavsiye ederim. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize bol oyunlu günler.